Evi temizliyorum.
Sebep?
Sebep mi?
He.
Ev pis.
Ha, ev pis. Benimkini niye temizlemiyorsun?
Ben bugün çocuğumun doğum günü, ona bir şey yapamıyorum. Sen
Ben sütlaç yapıyorum Batın Ayaz'a.
Aa, ne kadar büyük.
Evet. Ulan ulan yaranamıyoruz ya. Vallahi yaranamıyoruz. Arkadaşlar destek istiyorum. Niye bana destek vermiyorsunuz? Daha sığmıyor. Daha sığmıyor. Bismillah. Evet, bunlar fırına gidecek. Bunun bir tabağını özellikle biri için yiyeceğim. Neden oldu böyle? Neden oldu böyle? İnşallah taşmaz. Evet. Yetmiyor. Nasıl olmuş sütlaçlar? Hı? Nasıl olmuşlar? Şuraya alalım. Oradan şöyle alalım kamerayı. Evet. Sütlaçlar nasıl olmuş arkadaşlar? Not verin bakalım. Hı?
Bahçaya biber ektim de kız Meryem Meryem Meryem.
Ayşe'nin işi bu.
Bahçaya biber ektim de kız Meryem Meryem Meryem.
Hangisini okuyayım?
Ne zaman yeşerecek yar olan olan olan.
Of, yandım ya.
Ne zaman yeşerecek yar olan olan olan.
Şunu.